Su nasıl hayatı besliyorsa, sanat da yaşamı güzelleştirir, kenti daha yaşanabilir bir hale getirir. Çünkü sanat hem o kenti hem de o kentin insanlarını besler. İşte tam da bu anlayışla bu yıl altmış üçüncüsünü düzenlediğimiz Uluslararası Bursa Festivali'ni yeniden sanatseverlerle buluşturuyoruz. Bu yılki festivalimiz beş ile otuz Temmuz tarihleri arasında otuz beş konser olmak üzere toplam yüz kırk beş gösteriyle sanatseverlerle ve Bursalılarla buluşacak. Bursalı sanatçıların yanı sıra Türkiye ve dünyadan çok önemli isimlerin yer aldığı festival programına kırk bin kişinin biletli, yetmiş beş bin kişinin de ücretsiz olarak katılımınızı bekliyoruz. Tabii burada, e, ilçelerimizde çok daha fazla katılımcının olacağını tahmin edebiliyoruz. Festivalimiz bu yıl Açık Hava Tiyatrosu'nun yanı sıra, yani bu alanın yanı sıra ilk kez müze konserleri konseptiyle de Bursalılarla buluşacak. Panorama bin üç yüz yirmi altıdan Müzik Enstrümanları, Enstrümanları Müzesi'ne, Arkeopark'tan Zindan Kapı'ya ve İznik Antik Roma Tiyatrosu'na kadar uzanan eşsiz mekanlarda bu festival sanatseverlerle buluşmuş olacak. Festival programımıza özel bir gösterim olarak Fakir Baykurt'un aynı adlı romanından uyarlanan değerli yönetmen Metin Erksan'ın ödüllü filmi Yılanların Öcü'nü de ekledik.
Uluslararası Bursa Festivali diyoruz. Onun için Bursa'nın on yedi ilçesi var. on yedi ilçesinde de on yedi farklı ülkeden gelen ve yine bizim içimizden katılan, Bursa'dan katılan, ülkemizden katılan halk dansları topluluklarıyla bir kültür şöleni yaşamış olacağız. Ayrıca on beş ilçemizde bu konserlere, bu gösterilere konserler de eşlik etmiş olacağız. Sanatın, müziğin ve dansın birleştirici gücünü hep birlikte Bursa'mızın her köşesine taşımış olacağız.